Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Akın Akınözü ve model sevgilisi Sandra Pestemalciyan'dan olacak. İki mutlu aşıktan güzel görüntüler, en son paylaşımları bir araya toplayıp sizlere sunacağım. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlerken abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.